Evet arkadaşlar, Miraç'a almış olduğumuz karne hediyesi NERF. Bunu açacağız ve test edeceğiz. Hedeflerimiz de var. Hepsi hazır. Nerf'ün uzununu aldı Miraç. Ben bunu seviyorum dedi, aldı. Kaç mermi çıktı Miraç?
On tane.
Kaç tane bunun girişi vardı?
Beş.
beş. beş mermili bu. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Miraç şimdi hedeflerimizi vuracak. Hedeflerimizi bakalım vurabilecek mi? Birini vuramadı. İkinciyi de vuramadı. Üç, bir, bir tane vurdu. Beşte bir. Bir daha denesin bakalım. Dört tanesini vurmaya çalışacak tekrar. Bakalım. Mermileri hazırlıyor şimdi. Şöyle bakacağız bakalım hangi birini vurabilecek. Yine vurdu. İkiyi de vuramadı. Bir tane vurdu. Bir tane daha vurdu. Son iki kaldı. Yine de tebrik ediyoruz Miraç'ı. Oyuncağını da güzel günlerde kullansın.